Komik misin oğlum? Zaten kardeşine uyuzum.
Ama ben bununkine hastayım.
Ya Çınar.
Yeşim, siz ne ara bu kadar samimi oldunuz?
Samimiyet derken abicim?
Sonra benim dokunmam gereken durumlar olmasın da.
Bir işe yarasan şaşarım zaten. Sen anca racon kes. Heh.
O zaman takibe evet.
Ya sen ne baş belasın ya. Ne istiyorsun?
Hah, bu <laughs> çok vurucu bir soru oldu şu anda.
Deniz.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.
Söyleyeceğim tabii. Geçeceğim karşısına delikanlı gibi diyeceğim ki ben senin kardeşini seviyorum.
Sen beni seviyor musun?
Seviyorum tabii lan. Sevmesem ne işim var benim seninle?
Öküz.
Yalın Aras. Bittin sen.
Daha geçen sabah ben sana aynı şeyi söylemedim mi? Hı. Ha? Bak bir şey oldu mu? Olmadı. Diyorum ki belki sen de beni affedersin ha? Kahve yapayım mı? Dur, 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 dur kızım bak, dur havuza düşeceğiz bak, dur, dur. Havuza düşmekten daha iyi sanki.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.
Şimdi seninle çocuğumuz olunca adını Dursun koyacağım.
Ne? Ay benim çocuğumun adı Dursun olmayacak.
Yapma ya. Ne olacak?
Ares.
Ares kim da?
Yunan mitolojisindeki savaş tanrısı.
Ben çocuğumun adını Yunan adı koymam.
Çınar geldi.
Arada kaldın sanki Laz kızı.
Arada değil canım. Arafta kaldım arafta. İki cehennemin arasında.
Cehennemini seç Defne. Yanlış seçim Laz kızı.
Vallahi benim Dursun diye bir çocuğum yok. Belki sen başkasından yapmışsındır.
Evet olabilir. Bence de başkasından yapmışımdır.
Öyle mi? O zaman size Dursun'un annesiyle saadetler canım. Ben çıkayım aranızdan.
Bence de çık, aramızdan fazla bile kaldı.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.